Üzgünüm. Ee, Ben altı yedi yıllık Zaman Gazetesi, Zaman Gazetesi abonesiyim. Gazetemi de çok severek okuyorum. Ee, Her geçen gün biliyorsunuz ülkemizde basına yapılan e, bu baskıdan dolayı e, haber alma özgürlüğümüz engellenmiş oluyor. E, Gazetelerimiz yavaş yavaş kapanıyor. Yani zaten e, haber alacağımız kaynaklarımız kurultuyor yani. E, Çok çok üzgünüm, başka bir şey diyemiyorum. Yani ülkemizin gidişatı adına üzülüyorum. Bu arada burada bir tek kendim ben temsil etmiyorum aslında. Geleceğimiz açısından üzülüyorum, çocuklarımızın geleceği için üzülüyorum. Yani tek taraflı haber almak istemiyorum. Ben demokratik bir ülkede yaşıyorum.
Benim algılayamadığım tek bir nokta var. Yani insanların zaten diğer varlıklardan ayıran düşünmesi, bunu ifade etmesi, beyan etmesi. Hani bunun insanlara veya diğer yani ne gibi zararı olabilir? Ben bunu çok algılayamıyorum. Hala da algılamış değilim. İnsanlar özgürdürler. Yeter ki birbirlerinin hakkına girmeden kendilerini ifade etsinler.
Zaman Gazetesi, Zaman Gazetesi için ailemizin gazetesiydi zaten.
Zaman bizim için ailemizin gazetesiydi.
Zaten. Gerçekleri öğrenebileceğimiz tek kaynak belki.
Gerçekleri öğrenebileceğimiz tek.
Her gazeteyi okuyamıyoruz zaten. Allah'a şükürler olsun, yıllardır bize bayağı bir hizmet etti bu konuda. Ee, tabii zaman hiçbir zaman durdurulamaz aslında. Yani böyle bir şey yok, mümkün değil ama şimdilik böyle bir durum söz konusu olsa bile gönlümüzde, kalbimizde olan bir gazete. Ee, bizim sözümüz, dilimiz belki, doğruları savunan, e, bu haksızlığın karşısında ne gerekiyorsa yapacağız elimizden geldiği kadar.
Ama kayyumun atandığı bir gazeteyi de okumak istemem. Arayacağım şimdi, aboneliğimi de iptal ettireceğim. Bu demokrasiye vurulan bir darbe, ülkeye yapılan bir darbe, ülkenin dış dünyadaki itibarına yapılan bir darbedir. Sadece bu gazete değildir yani. Bu gazete sadece bu millete mal olmuş bir gazete. Bakın okurları buradalar yani. Burada da destek veriliyor.
Şu an benim için yani dürüstlüğü ifade ediyor. Toplumun e, ve hakikatlerin dili olduğunu düşünüyorum. Gerçekleri yansıtan bir yanlı olduğunu düşünüyorum. Yani bu tamamen hukuksuzluk, vicdanen rahatsızım. Haksızlık karşısında susan, e, susmanın dilsiz şeytanlık olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla e, bu haksızlığa tepki vermek için burada olduğumuzu arkadaşlara e, geldik, yani buradayız.
İnşallah bu haksızlık sona erecek. Biz e, e, şu an kayyımın atan, e, atanmasından sonra bu gazeteyi tabii ki e, abone olmak istemiyoruz. Bunu iptal ettireceğiz.